Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mustafa beraber FNAF animasyonuna devam ediyoruz. Oho, animasyon çekeyim dedim bugün. Bugün 3 tane 4 3 tane video attım sanırım. Şimdi giriyoruz Google'a. Bir tane animasyon buldum. Onu açacağım. Açılsın hemen Google'umuz. Şimdi FNAF animasyon yazıp animasyon gençler neredeydi? Biraz altlardaydı, kusurumuza bakmazsanız artık. Biraz gerçekçi bir animasyona benziyor. Şu. Girsin. Bir dakika, bir girmedi ha. Reklam mı bu? Reklam hemen atlıyoruz. Evet gençler. Başlayalım. Bunun da sesi var. Devam ediyoruz. Sanırım burada adamlar konuşmuyor. Arkadaşlar özür dilerim. Adamlar konuşmuyor. Evet arkadaşlar, izliyoruz. Bakalım ne olacak? Springtrap geliyor havalandırma boşluğundan. Ve bu da <laughs> kendine güzel bir maske yapmış. Eline gitar almış. Merak etme face atarım diyor.
<laughs>
Evet Mustafa, animasyon hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel.
Aa, bitti mi?
Biraz da komik ama.
Çok kısaymış arkadaşlar. Bir tane daha şey yapayım. İzleteyim size. Bir tane bunu videoda izletecektim zaten. Bir tane daha izleteyim çünkü çok kısaymış. Evet, hangisini izletsek arkadaşlarımıza?
Bunu.
Bak. Şunu izlettim.
Şunu izletelim şunu.
Şunu. Evet, bunu izletelim.
Bence de onu.
Ama bu 10 dakika sıkılırlar. O zaman izletiyoruz. Bunu izletiyoruz. Daha da bir şey izletmiyoruz. 5 dakika daha bir şey olmaz bunu. Evet.
Sessiz olayım biraz. Altta olursunuz. İyi dinlersiniz yani. Dinliyoruz, görüşürüz.
Eren bak.
Arkadaşlar devam ederiz. Bakalım. Sevindiler bir anda. Bitti mi? Yok, tabii 4 dakikası var. Sanırım altın buluyorlar. Altın bulmaya gidiyorlar. Bu da sanırım karanlıktan mı korkuyor anlamadım ki. Güzel animasyonmuş.
Evet.
Bu videoda da iki tane animasyon izledik.
Chica ve diğeri kaldı bir tek.
Chica, Bonnie, Golden Freddy bize yanına.
Freddy ileriye doğru baktı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Neydi? Videoyu sevdiyseniz takip edin. Videolarımdan daha az abone olabilir, haberdar olabilirsiniz.
Video beğenen herkese bir tane krampon vereceğim. 30 numara.
Bu videoyu beğenin. Tamam mı? Devam ediyoruz.
Bu arada İngilizce altyazı olarak umarım okuyabiliyorsunuzdur. Ya Allah, ne oluyor?
Mağara sahası.
Hazine.
Hazine. Hiç böyle bir şey tahmin etmemiştim.
Ben de daha bir şey, başka bir şey çıkacak zannettim ben.
Böyle
Allah, bir şey daha sarsılıyor, dur dur.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
De yanımızda Ömer var.
Evet.
Ömer daha yeni geldi.
O da arkadaşlar, Ömer de daha 3 yaşında değil mi? Kaç yaşında?
3,5 3,5.
3,5 yaşında.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hani Foxy. Bence Foxy.
Evet arkadaşlar, bu video da bitti.
Bence Foxy'yi az önce su
Hepinize görüşürüz. Bu videoyu like atmayı unutmayın. 5000 like gelirse söz veriyorum FNAF 2'de size Golden Freddy göstereceğim. Kaç videodur diyorum. Umarım 5000 like gelir. Herkese görüşürüz.